Gördüğünüz gibi burada uyar gezer var. Ya bu kim ya? Allah'ım, bu da nasıl çıkıyor? Yine uyandı. Uyandı arkadaşlar, arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ay nasıl yürüyor? Allah için. Arkadaşlar beni fark ediyor mu ya? Gözleri açık mı? <laughs> Arkadaşlar uyumamış gibi. Ay bana yolu göstermiyorum. Tamam artık. <laughs> Uyar gezer. Adam burada. <laughs> Ay arkadaşlar bir <laughs> yani var. Ay uyar. Ay. Ay bayıldı ya. Ne oluyor ya? Arkadaşlar kongütü atmıyorum da. Arkadaşlar yine uyandı. Ay oğlum dur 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 dur. Ay. Abicim bir dur ha. Ya bu oğlun. Ulan bayramlaşalım. Yani ya bayramlaştık. <laughs>